Da fakirim. Biraz Aa, ya. Videoyu en baştan alıyoruz arkadaşlar. Uydurup. Aa, ne kadar da fakirim. Karşıya dün yeni bir zengin taşınmıştı. Aa, gece oldu. Bura ne? Havalar ne oluyor be? Zengin. Aa, hava akşam oldu. Zengine gideyim, biraz yemek mi istesem? Yemeğim yok. Bu da acıkmaya aç. Bu da acıkmaya aç. Ya, gündüz oluyor bir gece. Aa, zengin acaba orada ne yapıyor? Tık tık tık.
Kim o?
Fakir.
Kusura bakmayın da ben her fakire kapımı açamam.
Ama ben çok fakirim. Evim bile topraktan.
Buyur, ne istiyorsun?
Bana oda verir misiniz ya da ev?
Şimdilik sadece altın verebilirim.
Tamam, teşekkürler. Ama bana oda verebilir misiniz?
Al size altı ton altın.
Botu yağmur yağdır. Botu yağmur yağdır. Yağmur yap.
Alın size altın.
Nerede?
Burada kapımın öbür tarafında.
Aldım.
Tamam, gider misiniz?
Teşekkürler. Benim altınım vardı.
Bir şey olmaz.
Hemen bakkaldan yemek alayım. Bu bakkalcı sensin. Ha, burada da ne yazıyor? Videocu biz. Videocu ben yazıyor. Biz mi ben mi? Videocu biz yazıyor. Zengin.
Efendim?
Videocu bizi sen mi yazdın?
Evet.
Video, kanalın adı ne?
Videocu çocuk. Bir, bir etdocu çocuk.
Aa, kan kanalını takip ederim.
Tamam.
Ben hemen bakkala gidiyorum. Bu yol ne? Bu yol da ne?
O yolu ben yapmıştım. Dikkat et. Benim arası kendiliğinden böyle kendi kendime ok atıyordum etrafa, dikkat et. Elimde olmadan etrafa ok atıyordum.
Botu, botu, botu zombileri kapat. Bakkalın içinde silikon var. Harbi zombileri kapat. Yerdeki kapattın.
Açtık. Evet.
Bakkalda ne kadar da karanlık.
Ama dikkat et arası ben kendimce bir şey ok atabiliyorum etrafa. Hem de yakıyorum.
Zengin abi. Buraya ok atıyor zengin abi. Hemen içine gireyim.
Hmm.
Bakkalcı abi. Bakkalcı Hüseyin abi.
Efendim yavrum.
Ben bir tane altın elmam var mı? Basılmış ne kadar? Kaç altın ediyor?
O beş altın yavrum tanesi.
Aa, ben iki tane alsam kaç altın eder?
On altın yavrum.
Basılmamış alsam?
On tanesi beş altın.
Ben bir tane basılmış alayım. Burada altına havuç.
Altın avucun yirmi tanesi üç altın.
Bir dakika, yemek yok mu ya? <clears throat> D setin tanesi ne kadar? Deri kafa şey D tişört da don.
De,
D setin tanesi ne kadar?
tanesi beş altın oğlum.
D setin hepsini alırsam
yirmi altın oğlum.
ben altı tane versem olur mu?
Ol, olur yavrum.
Ben, ben buradaki D seti alıp altı tane veriyorum sana.
Olur yavrum. Olur.
Bu da attım altını sana. Attım.
Yavrum niye ışıkları açmadın ki?
Işık var mıydı? Ben karanlıkta görmedim. Attım altını Hüseyin abi.
Tamam yavrum.
D setimi de giyeyim de. Kim bana ok attı? Ölüyorum. Zengin abi bir kere daha mı gitsem? Bana biraz daha para verebilir galiba.
Ne?
Zengin abi orada ne yapıyor? Zengin abi. Nereye ok atıyorsunuz? Zengin abi bana ok atmayın. Batu atma ok.
Tamam buyur gel.
Zengin abi bana biraz daha para verir misin?
Tamam ben.
Bana oda verir misin?
Gel burada senin için bir odam var. Ve şuradaki altınları al. otuz yedi tane.
Odada altın var mı?
Bir dakika. Bakayım. Evet, Diamond Blue ile dünya kadar yemek ve kitap odamız var.
Onları ben alabilir miyim?
Evet, bu oda artık senin.
otuz yedi tane altınızı vereyim mi?
Yok sizin olsun. Ama dikkat et, geceleri ben evimin içine daha fazla katarım.
Teşekkürler. Ya ama ölüyorum, yanmayın.
Ben bile bile yapmıyorum artık, hastalığım bu.
Ben evinizden biraz çıkıp altın elma alacağım. Ki ateşte yanmayayım.
Tamam.
Ya kim ok atıyor ya? Ölüyorum. Bakkalcı abi. Bakkalcı abi.
Efendim yavrum.
Ben iki tane altın elma aldım. Ne kadar basılmış?
Ee, on altın yavrum.
Ben şu sandığa bırakıyorum onun altını.
Tamam yavrum.
Ben de otuz yedi bu sandıktan al. on tane altın. Hemen şu koltuğun. Bakkalcı amca sen de zengini tanıyor musun?
Evet yavrum.
Zenginin bir hastalığı varmış. Hep ok atıyor. Ne hastalığı biliyor musun?
Bilmiyorum yavrum ama bazen yapılacaktı bir kez.
Zengin çok tehlikeli o zaman. Bana oda verdi ama odamı hep vuruyor beni.
Tamam.
Ben şu basılmış altın elmayı yesem canım gider mi acaba?
Gitmez.
Benim bir tane. Bana vuramadım.
Ama sen evinde uyu, uyu.
Niye?
Bilmiyorum ama evinde uyu.
Yatağımı alıp gelsem evine.
Hayır ama evinde uyu.
Buradaki sandık da ne? Zengin abi buradaki sandıkları siz mi koydunuz?
Hayır yavrum, onlar eskiden vardı.
İçindekileri alabilir miyim?
Hayır, onlar çok çok eskiden dedelerimizden kalma. Ha, basılmış altın.
Zengin abi bana vurmasınız.
Sen basılmış altın elma mı yedin?
Evet.
Tamam iyi o zaman elma.
Ama etkisi bitti. Bir tane daha yiyeceğim.
Basılmış altın elma.
Evet. Buranın girişi de nerede? Aa, sandığımda da deset varmış. Ben hemen sandığımdan pijamalarımı giyeyim.
Hadi uyu zengin, seni bekleyemeyeceğim. Çok ses geliyor.
Zengin mi fakir mi abi?
Ama fakir, bak yakacağım evini ama sonunda.
Bir dakika setimi giyiyorum şu an. Pijamalarımı giyiyorum. Donumu da alacağım. Acıda. Şimdi buraya ok attı. Uyudum.
Ben de yatıyorum.
Ve fakirin bir gün sonraki hali. Fakir. Zengin abi artık evine zengin abi gece hala.
Yo, gündüz oldu yavrum.
Zengin abi güneş batıyor.
Güneş doğuyor yavrum.
Zengin abi bana lazım demekten susar mısınız artık?
Tamam yavrum.
Odama gelebilir miyim?
Tabii ki de yavrum.
Ben gidip on tane falan Golden Elton mı alsam?
Evet,
Evet ben on tane alacağım. on tanesi ne kadar eder ki?
on kere beş, elli tane yavrum.
Bana biraz daha altın verebilir misiniz?
beş tane diamond'a da gelir yavrum.
Sandığınızdan beş tane diamond alabilir miyim?
Senin sandığında vardı yavrum.
Ama siz daha zenginsiniz.
Hayır ama sen kendi sandığını kullanmasın yavrum.
Lütfen sadece beş tane alacağım.
Tamam yavrum.
bir, iki, üç, dört, beş aldım. Biliyor mu alayım?
Blue evet.
yirmi tane mi alacağım şimdi? Bakkalcı Hüseyin abi. Bu zenginin hasta olmanın ama ile çok güzel bir şeymiş. Ben yirmi tane Golden Elton elma alacağım basılmış. Kaç lira?
Ee, on tane diamond blue.
Tamam. beş. on mu beş mi?
on tanesi beş diamond blue.
Bir dakika ben... Ya bu da vuran da kim? Zengin yanma, öleceğim.
Ama rastgele atıyorum.
Zengin yanma. Zengin evinden biraz daha diamond biliyor olabilir miyim?
Hayır ama artık kendi odamdakilerini kullanmayı bilmem lazım.
Kendi odamda kaç tane var ki mi?
Vermiyorum ki.
on tane aldım ben kendi odamdan.
İyi yaptın.
Bekle, evimdeki eşyaları gör.
Dur şuraya ok atayım.
E, vurma ama ya.
Dur şuraya da atayım. Dur şuraya da atayım. Dur
Ben hemen on tane aldım.
şuraya da atayım.
yirmi tanesi kaç şeyde gold elden başın, basılma, basıldı.
On diamond blue.
Ben ben alıyorum yirmi tane. Şöyle yirmi tane aldım. on diamond biliyor. Bak Ay Hüseyin abi attım kapına. Koyun sen de ne yapıyorsun burada? Hemen bir tane daha yiyeyim.
Ne alıyorsun?
İnşallah yerken beni vurmaz.
Alıyorsun.
O yedim sonunda.
Bunu arıyor.
Lekim. Zengin görmeden evine girmeliyim. Zengin görmeden zengin evini mi çalsam, yok be.
Çal. Çalmalısın. Çünkü zengin, zengin olursun. Onu öldürürsün.
Acaba çalsam mı? Biraz parasını alayım.
Dur evime gireyim.
Hey, ne yapıyorsunuz benim odamda?
Hiç sadece senin birazcık fısıldamanı duydum.
Ne yaptım ki ben?
Neden fısıldadın benim kulağıma geldi.
Ne dedim ki ben?
Benim evimi çalacakmışsın.
Çalmayacağım abi, yemin ederim ben güzel fakirim.
Emin misin?
Eminim ben güzelim abi, senin evini niye çalayım?
Eğer çalarsan seni keserim, anladım.
Abi yapma, sen, sen bana para veriyorsun, ben senin evini niye çalayım abi?
Açamıyorum.
Çatını da çok beğendim abi ya.
Git artist.
Abi bura benim odam ama.
Artist git.
Odam evinden, evinden mi gideyim?
Evet artist git.
Butu kaldı.
Git.
But kaldı.
Tamam kal lan. Ama sana iki katı daha fazla okutacağım.
Tamam tamam. Ya bir tane daha yiyeyim. At. Allah. Ama atma artık ya. Sandığıma biraz paralarımı kalayım.
Hey yanma.
<laughs> Özür.
Bana bir tane diamond bloğu verir misiniz? yirmi dokuz tane varmış sandığımda.
Hayır.
otuz olsun, yirmi dokuz tane varmış.
Hayır dostum.
Bir tane alabilir miyim?
Hayır dostum maalesef.
Tamam almadım. Hey de orada ne yapıyorsunuz?
Hayır, orada ne yapıyorsunuz?
Dediklerimi tekrarlama zengin.
Dediklerimi tekrarlama zengin.
Aa şurada bir tane buldum diamond bloğu. Alayım. Sandığımı koyayım. Ya yanmayın ama ben biraz kitap okuyacağım.
Kitap okumak yasak oğlum. Sen bana artistlik yaptın ve ben de sana şu anda kitap okuyorum.
Ben sana bir şey yapmadım. Babam geliyor. Abi yanma ama.
Evet dostum, ne yapıyorsun?
Ben kitap okuyayım. Abi buradan bir tane kitap kırabilir miyim?
Hayır dostum, asla kitapla kazanmana izin vermeyeceğim.
Ben benim sandığımda iki tane kitap görmüştüm. Onları alayım. Aa, sandığımda sekiz tane varmış. İşte ben kız mıyım erkek miyim bilmiyorum ama ben erkeğin gibi oturayım. Şurada bir şey buldum. Zengin abi. Zengin abi. Zengin abi evinizde bir şey buldum yerde. Atılmıştı, size vereyim.
Sen niye ağlıyorsun? Bana yoksa sen hırsız mısın?
Abi. Hayır abi ya. Yerde, yerde böyle geliyordu. Yerde atılmıştı yere. Ben de baktım. on dört.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Evet, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Bay bay.
Bugün Batuhan'la birlikte zengin fakir çektik. Hepsi güzelse videomu paylaşın ve yorumlarında güzel küfür olmayan yorumları atabilirsiniz arkadaşlar. Batuhan'ın sesi fazla gelme, gelmediyse küfür etmeyin arkadaşlar yorumlarda. Batuhan'ın sesi fazla gelmediyse küfür etmeyin arkadaşlar yorumlarda. Tabii Victor Çocuğu abone ol- olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlersiniz. Evet arkadaşlar, her şeyi görebilirsiniz. Bu video hemen bugün hey burada. Artık video gitmez, on beş dakika olmuş.
Allah senin cezasını versin. Neyse yani.